Housekeeping parametrelerindeki diğer tanımımız ise eşya tür tanımıdır. Eşya tür tanımı bulunan eşya ve kayıp eşyada kaydedilen daha önceki ürünleri daha kolay ve hızlı bir şekilde bulmamıza yarar. Eşya tür tanımı yapabilmek için bu menümüze giriyoruz. Buradan F iki yeni diyerek eşya türü tanımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Örnek olarak eşya türü olarak telefon en çok unutulan veya kaybedilen eşya olarak bilinmekte. Bunun için bir kod belirliyoruz ve açıklamasını yazdıktan sonra kaydediyoruz. Para olabilir, takı olabilir. Eşya türlerini bu şekilde çoğaltabiliriz. Giyim eşyası olabilir. Bu tanımları yaptıktan sonra bir yanlışlık varsa buradan F üç değiştir diyerek değiştirebiliriz veya silebiliriz. F beş liste dediğimiz zamansa eşya türü tanımlarını listeleyebiliriz. F on iki incele zaten diğer menülerimizde de olduğu gibi sadece bir resim formatında bize bunu gösterir.